Arkadaşlar hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar dilerim. Bugün kendimizi bahçeye attık.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar bugün videomuz üç kere boykot edildi ama bu dördüncü deneyişte inşallah olacak. üç kere boykota uğradık.
Evet, güneşte de göremiyorum. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Bahçe faresi gibi indim. Fasulye ekiyorum.
Evet.
Az kaldı ama şöyle de bakayım. <laughs>
Arkadaşlar bu, bu arada Allah razı olsun üç bin iki yüz aboneye ulaştık.
Evet.
Her şey sizin sayenizde.
Evet.
Gün gün sevenimiz arttığı için hepinize Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz hepinize de.
Evet.
Biraz şey yüksek sesle konuşalım da bahçelerde. Arkadaşlar bugün havayı güzel bulduk. Anam çocuklar da gavurun ateşi veriyor gibi bana.
Vay namussuzlar vay.
Duman veriyorlar.
Elleme, karıştırma gali, karıştırma, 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 karıştırma gali.
Ne yapıyorsunuz diye öldüreceğiniz, zehirleyeceğiniz. Gerçi maskem var, ben alerji olduğu için maskeyle çalışıyorum.
Evet.
Size konuşayım diye çıkardım öyle.
Evet, bugün ops kamera kaydı gene. Gene geldik.
Bugün Ayşe Kadın ekiyoruz şey arkadaşlar. Biliyorsunuz Ayşe Kadın fasulyesi çok lezzetli bir fasulye.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi tek tek veriyorlar ona.
El işi, göz nuru.
El emeği, göz nuru, alın teri hepsi burada.
Hepsi burada.
Evet. Burada da naneler çoğalmış ama
Havalar ısı şey yapıyor, ısınıyor.
onu da biraz da fasulyemi ektikten sonra da bunu üzerine örteceğiz folyoyla.
Evet.
Çabuk hızlı çıksın diye yani.
Şey gibi, sera, sera etkisi gibi yani.
Evet. O nem verecek. Nem verdikçe altındakiler sıcaktan hemen çıkacaklar inşallah.
Ne güzel, inşallah.
Kız bahçeye sen girme. Sen ne yapıyorsun burada?
Anne, anne bakmak istedim.
Aa, ben üstünde şalvar var. Bir şey olmaz, sen çık hadi.
Fundo, ne oldu?
Minnoşum.
Selamünaleyküm.
Oh, Fund, Fundo'nun keyfi yok bugün.
Hayırlı Ramazanlar.
Fundo, hadi bak para, para tür, hadi gel hadi.
E, bu arada arkadaşlar asmalarımız artık yavaş yavaş yaprak vermeye başladı.
Evet.
Asma yaprak. Ha solucan. Hadi git evine git.
Elime ver.
Ha, al.
Anne elime ver. Anne.
İşte verdim ya, al.
Ben böyle. Gidin git git git.
Hem korkuyorsunuz be evet sizi.
Anne gitti ya.
Evine doğru gitsin, yaşasın, bırak.
Evi, de, evi orada mı hanım? Sordum evi nerede diye.
Evi o tarafta komşuya doğru gitsin, komşuya komşuya. <laughs>
Evet arkadaşlar şöyle bakalım. Ne varmış ne yapmış.
Çekilin asmalarımızı göstereyim.
Asmaları kesti bugün. Bugün neyse gibi biraz çok oynuyor.
Tamam şöyle.
Melik abi burada.
Çekilin bakalım, ben yeni boyalarımı göstereyim.
Melik abi hoş geldin bakalım.
Çekilin.
Melik abi tek gülümsüyor konuda.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi asmalarını bugün budadık. Gördüğünüz gibi biraz daha su akıyor. Bir durumda arkadaşlar ben şu gemi düzelteyim. Evet yeni geldik yine. Gimbal'in biraz ayrı bozuk düzelttik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi budamamızı yaptık güzelce.
Evet.
Biraz ışık gelsin diye. Her şey güzel. Tahta topladık. Ateşimizi yaktık.
Ya ateş çok sıcak.
Evet ateşi başı Melik abi.
Ama kendi bir yerde.
Ne oldu?
İşaret yaptım bak.
Arada bir böyle çöpleri yapacaksın ki yoksa bahçeye çöpler gelmez.
İşaret mi? Yani çok o, o olmuyor.
Allah'ım inşallah işaretim gitmez.
Evet.
Amin.
Evet.
Abicim çekil.
Sen şuradan veri ver.
Abi sen bakmasana.
Oo.
Hayır söndürme söndürme söndürme.
Melih abi, burası ne yanıyor?
Çok kokar. Oraya yakıyorum ben daha.
Orası mı yakıyorsun?
Evet ama ateş lazım bana ateş.
Çıktı ateşim.
Oo.
Oraya yakacağım ben şey olsun diye.
Evet.
Ama şunu ateş bulamadım daha.
Lütfen çıkar mısın oradan?
Ateş söndü biraz.
Kendi kendine marullar falan dikiyor onlar. Bak şu şeyler iyi olmuyor. Ne bunun adı be?
Ne onun adı? Asma mısın?
Hayır asma değil. Ne asması?
Kabil binde.
He kabul bindiler.
O nerede çıktı?
Çıktı. Şu antenleri falan bağladıysanız bir yere.
Vay, cam çıkıyor, kabilin çıkıyor. Yakında altın çıkıyor arasak.
Al kızım. Çıkmaz çıkmaz.
İnşallah.
Nerede? Dört tane falan vurmaz gibi.
Değil mi? <laughs> Ağaçlarımız yine açtı gördüğünüz gibi. İlkbaharı gö- güzelliğini göstereyim size.
Nereye atayım?
Bakın.
Duman çıkarttım süpürge.
Bakın.
Ben bunu ne?
Erik ağacı, fındık ağacı, elma ağacımız, funda ağacımız, kiraz ağacımız.
Baba ben bunu... Ya baba ben atayım.
Ne oldu kızım?
Ben bunu nereye atacağım?
Nereye çöpe atacağız ya?
Hangi çipi?
Sizin daha şeye daha şey var mı? Şu baksana da. Duruyorsun armut.
Yok bak bak.
Nerede?
Seni anca verir o.
Bana da öyle geliyor.
Bu sene daha ancak.
Ama daha yine de ki.
Evet.
Baba bak.
Ne oldu?
Bak baba.
Evet. Elma ağacımız. Küçük elma ağacımız bu arada. Yabani dağ. Aşıracağız. Çilekler yapmış. Çileklere bakalım.
Çilekler çilek gibi duruyor.
Oo, şey, şey gibi duruyor. Ne güzel. Ne güzel.
Baba surat yaptım böyle. Baba. Bak.
Fulyan, sen ne yapıyorsun? Kalk oradan.
Bugün ne oldu? Bugün böyle.
Ha.
Böyle. Bugün burada iki tarafa delik açar mısın?
Açarım, açarım, açarım. Sıkıntı yok. Melek. Blumkasten karibol boyamamışsın daha. Duruyor öyle.
Boyamamışım.
Ha, bir bankı mı boyadın sen?
Evet.
Evet.
Bana bir sürprizim var.
Bitti mi ateş işi?
Bunu yakmak istiyorum ama. Oh, gözüme duman girdi ha.
Hani vay beceriksizsin bu konuda. Hangi bankı boyadın?
Ee, şunu büyü. Ama boya öbür boya bulamadım.
Maşallah maşallah.
Onun için bırak e, şey.
Ha, boya değil lan, boyadı şey Lazo değil mi o?
İşte lazur.
Lazo yapmış değil mi?
Onu boyayacaktım.
He.
Ondan sonra masa vardı. Ama şey, boya, şey lazur bulamadım işte.
Olsun.
Onu ben bulmam lazım.
Olsun.
Ondan sonra.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün kendimize hayırlı Ramazan günü dışarı attık.
Evet.
Dedik or iftara kadar biraz oyalanam, iş yapam.
Evet yoruldum ama ya.
Allah bizi
Şöyle uzanıvereyim ki.
bu konuda yardımcı et, yardımcı olsun.
Ana bu ne oradan çıkın. Marullar var orada çıkın. Bak gördün mü var ya kamera açık oldu mu hemen bir bahçelere koşuyorlar. Gidin o şey yapın.
O naz ya, bu naz.
Ağaç yapacağım.
Hayır siz rol sürün hadi benim şeylerimi ellemeyin.
Vlog yapacaktık. Vlog, vlog.
Hanım yumurta mı ektin, ne oldu?
Böyle bir Adile Naşit gibi oldum.
Yumurta mı ektin gene?
<laughs> He yumurtalar ha bak bizim şeyler.
Çok yasamadım böyle kızım.
Başkalarının yumurtaları tavuktan olur, bizim topraktan oluyor bak.
Topraktan oluyor bizim.
Hayır.
Anam mum da var içinde kule funda.
Baba pot
Mu, maş, bunlar nereye çıkıyor hanım bu da
Mum Melih abi yatağı al hoppala.
Baba
ya?
Neymiş anne?
protein baba protein getirsin ve hemen büyüsün ve gübre olsun diye var onlar.
Baba baba gelsene bir. Baba gelsene bir.
Evet.
Evet.
Bir gelin bakalım ne oldu.
Aa, şimdi
Annemin bahçesinde yaptım.
Evet. Yürü. Hadi bak.
Ne oluyor ya? O kadar yol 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 gidiyor.
Yürüdük yürüdük yürüdük. Allah Allah.
Hayırdır Fulya, kim öldü? Kim?
Tövbe de kız.
Tövbe de ya.
Sen de bayağı.
Bak burada gözleri var, bunu var, ağzı da var bunun.
Birden öyle duyunca bedava zannettim.
<laughs> Yüz yapmışsın.
Bak bu gözü var.
<clears throat> Hı.
Küçük gözü, bir dakika. İsmi ne bunun? Funda olsun. Yok. Aa, babam buldum.
Bum.
Bekle baba bekle. Bekle.
Hı.
Heh, şimdi oldu.
Ne güzel. Oo, tam oldu ya.
Baba
Çok oldu.
Tam oldu.
elime dolandı baba.
Olsun olsun olsun.
Bunun ismi ne olsun?
Hadi gelin bakalım kızlar.
Gel Funda.
Daha komşu şey koymadı galiba değil mi?
Şimdi.
Ee, daha şey koymadı, tavşanları şuraya koymadı değil mi?
Yok yok. İki gün yemek veriyoruz onlara.
Tavşanlar boş.
Gel abi herhalde.
Vallahi. Aslına bakarsın bu işi pony olsun ya. Pony.
Hayır.
Maşallah.
Ne? Ben buldum isim. Ne? Baba isim buldum ben.
Ne?
Güler koymuş biri, gülüyor ya.
Ha.
Aha Güler.
Güler insan. Ne güzel.
Bak hemen şeye.
Hissedin mi Güler?
Güler insan.
Hı hı.
Kolay fasulye ekimini göstereyim. Ben öyle hiç başkaları gibi karıkla marıkla uğraşmıyorum.
Evet.
Hemen gördüğünüz gibi şöyle tak sıra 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 sıra.
Tak tak tak.
<laughs> Aynen hiç uğraşmıyorum.
Acımayız gali.
Şöyle hemen.
Ha.
Annem elini avucuna bakın bastırıyor. Sonra hem içine giriyor hem şey oluyor.
Ee, işte. Aynen şöyle sıra sıra yürüyüveriyorum, bitti.
Gömmeyecek misin anne onları? Gömüyoruz.
Bastırma şu düğmeleri kızım bak.
Bundan, bundan kolay ne var?
Çökeriz. Yani. Hiç kolay bileceksin.
Herkes bahçeden anlamayan herkes yapar bunu şöyle. Hemen parmaklarımla şey yapıyorum.
Ben bile yaparım.
Şöyle.
Hanım da şey değil ya, ziraat mühendisi değil ya.
Anne ben sana pembe şey
He?
Sen de ziraat
vermiştim.
E işte ondan kolay ne var?
mühendisi değilsin ya diyorum.
At gitsin içine.
Anne bir tanesini boş bıraktın.
Ha. Kara borsa.
Neresine?
Şunu şunu. Şunu hayır.
Hmm, şunu mu? Şunu mu?
Ehe, ehe, onu biraz. Hı hı.
Hmm.
Onu yine iki defa koydum neyse.
Toprağa düşen her şey şey yapar, biter. Siz koyun da.
Çimlenir. Adamlar kuş yemi çimlendiriyor. Onu çimlenmeyeceksin.
Aynen. Toprak hiçbir zaman
Kuş yemi mi?
Tabii.
inkar gelmez toprak verdiği şeyden.
Nasıl oluyor kuş yemi? Nereden çıkıyor kuş yemi?
Diyorlar ya ne ekersen onu biçersin.
Doğru. Bu hayatta böyle.
Elleme şurayı.
Ne ekersen onu biçersin. Her konuda.
İşte bak şimdi ben buraya fasulye ekiyorum. Buradan domates çıkmasını bekleyemem.
Yani.
Mecburen buradan yüzde yüzde yüz fasulye çıkacak.
Garanti bir şey olmaz tabii.
Hayatın da böyle.
Yoksa baba domates ekersin bir de para çıkar ya, çok güzel.
Şimdi çocuklara emek vermezsen, saygı, saygı göstermezsen sonra sevgi beklemezsin değil mi kızım?
Hı hı.
Öyle değil mi yavrum benim? Uf.
Hayatta her şey aynısı.
Sevgi, saygı önemli bir şey. Aile önemli bir şey. Aileyi sevmeyen, saygı görme, hayatı boş yaşamıştır.
Baba kuş biliyorsun yemek koydun mu?
Boş. Aynı bu iş nasıl biliyor musun? Yarın bir gün ölüm, ölüm döşeğine düştün mü? Yarın bir gün kapıdan şey girdin mi? Azrail.
Azrail kapıya girdi mi?
O zaman anlarsın nereden geldiğini.
Evet.
Daha şimdi bir şey yok. Efani. Toprağa girdin mi başlıyor hayat.
Şöyle çanağa yakın yapmayayım da diyorum sonra sarar çanağı.
E, kuş biraz yemek koydu mu?
Kodum kodum kodum.
Maydanoz yerler.
Sonra dersin
Maydanoz yemezler.
Hı.
hanım sen ne yaptın çanağa fasulye ekmişsin dersin.
Az canı sağ olsun.
<laughs> Hayır.
Arkadaş. Heh.
Fasulye yukarı doğru sarıyor ya. Antene doğru sardı mı?
Bu antenler bu dokuz sene içinde dört kere yer değiştirdiler.
Evet.
Baba bu çıkmış burası.
Neresi? Takar biraz sonra makine, sıkıntı yok.
Bereketini versin. Şimdi ben bunu bir üstüne folyoyla örttüm mü tamamdır.
Amin.
Şöyle eliyle yap.
Birisi gitsin de sen, Melih bitti mi atışı?
E, hayır dayanıyor.
Sen biraz işin bitti mi şey yap.
Ama alt
Ee, arkadan bahçesi kapıdan şu şey çıkmış, tak verem onun yerine.
ne çıkmış?
İyi. Şurak şu tak vereceğiz onu.
Evet evet orada açman lazım. Ben demek ki istediğim şeyi iki tane daha kattı bunu.
Tamamdır. Şuradan şurası komple fasulye oldu burası.
Evet.
Şimdi folyoyla örteceğiz. Üzerlerine demir çumak bir şeyler koyalım.
Ağırlık olarak.
Ağırlık olarak işimiz bitmiştir bugünlük.
Ne güzel.
Allah şükürler olsun. Allah
Maşallah maşallah çok güzel.
ağız tadına yedirsin inşallah.
Amin.
Şöyle de üstlerini kapatıverdik mi tamamdır.
Amin.
Arkadaşlar dediğim gibi para pul her şey gelecek geçici. Evde huzur olması önemli. Huzur olmayınca yani evet istediği bile yaşa, sarayda yaşa bir şey yaramaz.
İstersen villada yasayım huzurlu olmaz.
Aferin benim kızıma.
Para pul nedir ya? Para pul nedir? Gelirken parayla geldim bu dünyaya. Huzur olmayınca.
Haydi.
Bitti mi?
Tosun Paşa'nın tamircisi.
Tosun Paşa o iş öyle olmaz yavrum. O iş öyle olmaz.
Melek gel bakalım oğlum.
Bir dakika.
Ben ben geleyim ben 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 de ben de ben de ben de ben de ben ben gireceğim.
Beklen beklen. Şöyle tutun şuradan.
Ben gireceğim.
Aa onlara basamazsın.
Olmuyor.
Olmaz değil mi? Olmaz.
Çok şey büyük. Hem o baksana sığmıyor içine bile.
Aç şeyini. Telefonu iki katlı yeter belki.
Olmaz o iş.
Bir gidin şöyle iki kat yeter.
Ama işte
İki kat iyi bence. İki kat iyi.
bu zaten bir kat baba.
İki kat oldu. Dört kat olsun o.
Meleğim şunu tut bakalım oğlum bir.
Melek bırak onu, onu alır.
Abicim baba yapar onu bırak ondan olmaz.
Kızım çok açma çok açma. Şöyle git kalın olsun işte. Git. Melika aşağı doğru eğil oğlum eğil.
Hani yırtılmasın diye dikkat edin.
Onun için
İn aşağıya şöyle.
Ah anne elimden uçtu. Annem gömüldü anne.
İndirin şunu. İndirin şunu ya.
indirin gali.
Ha siz bırakın bırakın.
Uçuyor gidiyor bu da ya.
Annem gömüldü.
Nay siz çıkın çıkın dışarıya.
Çıkın dışarı yürü.
Çocuklar iş olmaz çıkın.
Olmaz böyle iş.
Hmm.
Çıkın çıkın çıkın.
Yaramaz.
Çin malı bu çin çin.
Çık.
Niye amel bekledin? Hayırdır? Melih tut ucunu.
Hayır çıkın. Çocukla iş olmaz onun için.
Nasıl tutayım ki?
Ya.
Asıl Meleğim şurayı şöyle.
Ben.
Bir yerden asıl. Asıl çocuğum asıl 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 asıl.
İşte ben diyorum.
asıl.
Ben de.
Hadi Melek.
Hadi abi.
Evet tamam küçük değil anne içine sığmıyor.
Anne ben yapıyorum.
Melih'e de bir iş yaptırdın mı var ya.
Hadi abi.
Şöyle.
Oldu adam ya. Ne var?
Tamam oldu.
Hani bir şey hani iki dakikada yapmayacak ya.
Ya bıraktın hızlıca oluyor bu işler.
Anne ben
Sakin ol. Melih.
Hayır.
Işığı söndür, şey ateş söndür galiba. Dök ateş suyu.
ne bu üzülüyor anne Ben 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 ben.
Dök yeter galiba.
Alacağız alacağız.
Hadi.
Öldürürken dikkat kokar.
O ne diyor?
Fazla da şurada dursun da şöyle.
Bir dakika.
Ben düştü. Haydi hayırlısı olsun şekerim.
Hayırlısı
Tamam yeter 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 bu.
Abi sönmesi lazım. Allah korusun da.
Valla on litresi döktü, bir litresi ateşe geldi.
Evet.
Ateş sönmesi lazım.
Aynen öyle oldu.
Oldu hanım Seragi bak.
Oldu oldu. Bağlama aşkım, bağlama.
Bir tane kaldı daha.
Ortasına da bir şey koydun mu?
Hafif bir şey at be ya.
Bitti bitti.
Şu pembe falan var. Pembe gönlüm sana davası olsun.
Şunu mu?
He olur o.
Ağır olursa fasulyeler bitmez biliyor musun altında?
Ama bu bizim salıncağımızda vardı ya eskiden.
Şu ağırdı.
Onun kopartısı o.
Bakayım.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım. Bence böyle böyle oldu.
Oldu galiba. Haydi bir de pehlivan demiş.
Aplaus, aplaus. Aferin, aferin, aferin.
Evet arkadaşlar, bir fasulye ekiminin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bir macera yaptık gene.
Evet.
Arkadaşlar hanım yoruldu. Biz videoyu burada bitirelim.
Evet.
Yarın yine görüşürüz sizle. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Ee, Instagram'da Fulle Funda seksen sekizi takip edin lütfen.
Evet.
Facebook'ta Korkmaz Ailesi kırk üç. Allah hayırlı insanlara kavuştursun inşallah.
Amin.
Amin.